Arada geçmiş olsun kardeşim. Duyduğuma göre Afra ucuz atlatmış. İyi olmasına sevindim.
Hakikaten ya.
Eyvallah, biraz öyle oldu.
Annesi de bir ceza almadan kurtulduysa konu kapandı demek oluyor o zaman, değil mi?
Yani alkollü araç kullandığı için tabii ki bir ceza aldı ama kızına çarptığı için almadı. Çünkü kasti bir durum yok ortada.
E çarptığı kişinin zaten Afra olduğunu görünce kafayı yemiş ya, öyle dedin. Hapse girmiş kadar olmuştur bence.
Hmm.
Hı, Ömer de geldi.
Selam gençler.
Selam.
Aleykümselam. Kuzicim hayırlı olsun. Yine olumsuz bir iş görüşme olmuş ama çıkmadık candan ümit kesilmez. Hiç sıkıntı değil.
Evet öyle bir şey oldu ama sıkıntı yok. Yeni iş buldum.
Ömer daha iki dakika önce telefonda konuştuk. Hangi yere iş buldun?
Ahmet Bey beni şurada yakaladı da kulüpteki işe geri dönmemi istiyormuş.
Harbi mi lan? Oğlum Allah aşkına evet dedim de ya. Bak orada sensiz sıkıntıdan patlayacağım. Öldüm bittim, sensiz vakit geçmiyor kardeşim. Bir dön de bir neşemiz yerine gelsin ya.
Vallahi çok bayılmasam da evet dedim. Yani şu an iş seçecek bir durumum olmadığı için kasmadım yani.
En sonunda gurur klasmanını bırakıp insan ayarlarına geri döndün. Güzel, güzel.
Demek yeniden iş arkadaşıyız ha?
Aynen.
Güzel.
Acaba üçünüze ortak olup dördüncü olup acaba ben de mi oraya girsem?
Yok yok yok, sen çalışma, senin incilerin dökülür.
Ha, sanki gören de saçını süpürge ediyor yedi yirmi dört.
Tatlı, benim bir iş başlığım var bir kere. Adı bebek bakıcılığı. Her gece Umutcan'a bebek bakıcılığı yapıyorum ben.
Ne zor işmiş ya gerçekten.
Zor.
Vallahi ben şahidim. Gece ne zaman yazsam cevap veriyor benim sevgilim. Saat üç, beş. Hiç fark etmiyor için.
Oğlum vallahi merakımdan soruyorum. Üçte beşte sen benim kardeşime niye yazıyorsun?
Abi oldu ha bu da iyice. Ne oldu lan? Bizi mi döveceksin? Ha?
Bizi mi döveceksin oğlum? Oğlum ben de demiyorum. Atlayacağım. Sen geldin buraya. Ben atlayacağım. Şimdi demeyeyim ben. Ya saçma bir yere gideceğim oğlum. Ne dur? Gel. Gel.
Ha.
Ömer?
Asiye?
<laughs> Bakışmalar.
Yok kızım ya, öyle boş bakış işte.
Yalnız Ömer Bey, bir boş bakışınızla da kızın böyle elini ayağını birbirine dolandırdıysanız.
Yani Ömer Bey dolusu da herhalde şuracıkta bayıltırdı Ömer Bey.
Ya saçmalamayın ya. Tamam Sarp'la ayrıldılar da aramızda bir şey olacak diye bir şey yok. Değil mi?
He he tabii anlat. Ah anlat gel.
Sen kim tarafındasın?
Sen kimsin? Sen kimsin? Lan yürü git.
Yürü git.
Göstereceğim gel. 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 Gel.